Merhaba değerli dostlar, Biyolojinin Özü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere biyoloji anlatmayacağız. Esasen biyolojiye nasıl çalıştığınızı anlatacağız ve özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için üç tane önemli ipucu vereceğim. Ve başlığıma da koydum arkadaşlar. Bu taktikle, bu ipucuyla otuz günde artı on beş net nasıl yapabilirsin? Bunu bir görelim. Hocam zaten sınavda on dokuz soru çıkıyor. Sen çok abartılı konuşmadın on beş net. Gerçekten biraz abartılı konuştuk ama bunu sen yapabilirsin. İsterseniz arkadaşlar önce biyoloji dersi nasıl çalışılır ondan bahsedelim. O üç önemli ipucuyu verelim. Daha sonra da otuz günde bu on beş tanesi nasıl yapabiliriz? Bunlardan bahsetmeye çalışalım. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi biyoloji dersi canlıları inceleyen bir bilim dalı olduğu için biyoloji arkadaşlar yaşamı kavratmaya yönelik bir derstir. Hayatı anlamaya yönelik bir derstir. Özellikle biyoloji dersinde bütün olaylar arkadaşlarım sebep sonuç ilişkisi kurularak ne yapılır? Öğrenilmeye çalışır. Biyoloji dersi kabul edelim. Bilgi ağırlıklı olan bir derstir ve sınavlarda arkadaşlar bu bilgileri size sorarlar. Özellikle grafik yorumlama, grafik yorumlama, tablo ve şema üzerinde arkadaşlar ne yaparlar? Sizlere bu biyoloji bilgisi hakkında ne bildiğinizi, nasıl bildiğinizi bunlar sizden ölçmeye e, çalışırlar. Ve sorularda arkadaşlar görürsünüz ki biyolojide arkadaşlarım bilgi ağırlıklı olan sorular, işte tablo şeklindeki sorular, şemaya yönelik sorular şeklinde karşınıza çıkar. Değerli arkadaşlarım, üç tane ipucu vereceğim dedim ya. Bunlardan birincisi, bunu not alın lütfen. Şöyle bakın işaretleyeyim ben de buraya. Birincisi, buraya yazmayacağım ama işaretleyelim. Bu derse sıfırdan başlayın. Yani özellikle bu videoyu izleyen arkadaşlarım dokuz, on, on birinci sınıf öğrencisi ise ve önceki senelerde bir şey bilmiyorsa gerçekten sıfırdan başlamak çok önemli. Çünkü biyoloji dersi arkadaşlarım sebep sonuç ilişkisi olacağı için yani temelinin sağlam olması gerekiyor. Temel sağlam olmazsa bu temel üzerine atılacak bilgi birikimi de ne oluyor? Buna bağlı olarak e, çürük oluyor. Yani eğer dokuzuncu sınıftaki bir öğrencinin biyoloji dersi iyi değilse mutlaka onuncu sınıfta da iyi olmayacaktır. Çok basit bir örnek vereyim. dokuzuncu sınıfta İkinci ünite arkadaşlar hücre biyolojisi. Hücre biyolojisi iyi olmayan bir öğrencinin onuncu sınıftaki hücre bölünmesi kısmını nasıl yapacak? Yapamaz. Çok zorlanır. Niye? Çünkü daha hücreyi bilmiyor. Sen ona hücre bölünmesini anlatmaya çalışıyorsun. Veya hücreyi bilmiyorsun, hücre bölünmesiyle alakalı evreleri öğrenmeye çalışıyorsun. Çok zorlanacaksın. Onun için değerli dostlarım sıfırdan başlamanızı tavsiye ediyoruz. Peki arkadaşlar, biyoloji dersiyle vereceğim, ilgili vereceğim arkadaşlar taktiklere ve ipuçlara şöyle tekrar detaylı bir şekilde girelim. Değerli arkadaşlarım, birinci olarak dedik ki sıfırdan başlayın. Hocam ben biraz biliyorum ya, ben bu sıfırdan başlamasam gerçekten T M M'e güveniyorum dersen tamam. O zaman sen artık ikinci kısma geçebilirsin. Nedir o ikinci kısım? Değerli dostlarım, biyoloji çalışırken mutlaka ama mutlaka sebep sonuç ilişkisi kurmalısın. Biyoloji dersini ezberlemek gerçekten büyük bir hata, oradaki kanın, e, tanımlamaları, kavramları. Yani sen tutup da bir böbrekteki nefron kanalındaki gerçekleşen olayları ezberleyemezsin. Yani nerede süzü, nereden hangi madde süzülür, geri nasıl emilir, ne kadar emilir, bunu ezberleyemezsin. Bunu ne yapman gerekiyor? Sebep sonuç ilişkisi yaparak mantığını kavraman gerekiyor ki bu şekilde arkadaşlar e, iki kısmı bağdaştırarak konuyu tam olarak anlamaya çalışmalısın. Değerli arkadaşlarım, yani tekrar etmenin e, her dostu, her derste olduğu gibi biyoloji dersinde önemli zaten biliyorsunuz. Yani tekrar da önemli burada. Hani özellikle bazı terimler var, unutulmaması gereken terimler. İşte o terimleri unutmamanız için zaman zaman ne yapacaksın? Sen e, tekrar edeceksin ki bu terimleri hatırlayabilirsin. Gençler, ikinci kısma şunu da yerleştirebilirsiniz. Sebep sonuç ilişkisi dedik ya. Bunun bir alt başlığı olarak şunu da yapabilirsiniz. Biyoloji dersi çalışırken ufak kağıtlara e, notlar alabilirsiniz. Özellikle bu e, işte yapışkanlı kağıtlara arkadaşlar ne yaparsınız? Notlar alabilirsiniz ki böyle görebileceğiniz yerlere, işte post-itleri arkadaşlar ne yaparsınız? Kapınıza, pencerenize, çalışma odanıza yapıştırarak, takarak e, o bilgileri hatırlamaya çalışırsınız. Ve bu şekilde e, tekrarı da gizliyle öğrenme yoluyla yapmaya da çalışırsınız. Yani sen her gün masanın önünde olan bir şey her gün okumazsan bile göz aşinalığıyla o gizli yolla da öğrenilmiş olur. Son olarak değerli arkadaşlarım, Biyoloji dersiyle alakalı size üçüncü bir taktik vereceğim ki benim e, danışman olduğum, kendi öğrencilerime yapmış olduğum e, bir numaralı taktiktir bu. Nedir hocam o? Değerli arkadaşlarım, bir konuyu ancak nasıl en iyi öğrenirsiniz biliyor musunuz? Başka birine anlatarak. Yani biz zaman zaman ders anlatıyoruz ve ben dersin sonunda bazen derim arkadaşlar bu konuyu en iyi ben anladım. Niye? Çünkü ben anlattım dersi. O zaman sen de dersi başkasına anlatıyormuş gibi çalış. Hatta şunu yap. Al eline bir mikrofon. Telefonunda bu imkanın var artık. Kendi sesini kaydet. De ki mesela proteinli kısmını anlatıyorsun. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir diye kaydet. Amino asitler ribozomda birleşir diye kaydet. Amino asitler arasında peptit bağı kurulur diye kaydet. Ve bunu, bu kaydettiğin ses dosyalarını zaman zaman dinle. Belirli aralıklarla dinle. Haftada bir kez olabilir veya iki haftada bir kez olabilir. Bunları dinle ki geriye dönük de ikinci e, ipucunda bahsetmiş olduğum tekrar olayında yapmış olursun. Değerli arkadaşlarım, biyoloji dersine çalıştıktan sonra, yani konu çalıştıktan sonra, yani çok klasik şeyler olacak ama e, testi mutlaka çözmen gerekiyor. Şu da önemli ya, testi çözüyorsun. Mesela bir testte on iki tane soru var diyelim. on iki testten, on iki tane sorudan sen dört tanesini yapamadın. Eğer sen o yapamadığın sorunun cevabını bir biyoloji öğretmenine sorup öğrenemezsen veya bir kitaba bakıp tekrar öğrenemezsen senin o testten alacağın hiçbir şey yoktur. Çünkü sana sınavı yapamadığın sorular kazandıracak. Yaptığın soruları zaten biliyorsun ve zaten belli bir kapasiten var. O kapasiteye kadar geliyorsun. Amacın ne senin ders çalışırken? O kapasiteyi artırmak. O kapasiteni artırman için de ne yapman gerekiyor? Bilemediğin kısımlara yoğunlaşman gerekiyor. Bizim arkadaşlarımız ne yapıyor? İşte testi çözüyor. on beş tane soru var testte. on bir tanesini yapmış, dört tanesini yanlış yapmış. E, bu testte on net yaptım, gayet güzel deyip geçiyor. Kendi kendine böyle e, moral veriyor. Ama yapamadığın sorular ne olacak? Hadi sınavda yapamadığın soru çıkarsa karşına, zaten onu bilmiyordun. Sınavda da yapamayacaksın bu sefer. E, dolayısıyla konuyu öğrenememiş olacaksın. Değerli arkadaşlarım, bu üç tane ipucu bizim için önemli. Tekrar edelim mi? Birinci olarak ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlarım? Biyoloji dersini iyi bir şekilde çalışabilmek için arkadaşlarım sıfırdan başlayıp ve sebep sonuç ilişkisi kurmamız gerekiyor dedik. İkinci olarak arkadaşlar yine sebep sonuç ilişkisinin altında dedik ki tekrar edeceksin ve bu tekrar ettiklerinin e, notlarını evin, odanın belli bölgelerine asarak gizli öğrenme yapacaksın. Ve son olarak yine dedik ki Bir dersi başkasına anlatıyormuş gibi biyoloji dersine çalışacaksın. Özellikle burada ses kaydının önemli olduğunu vurguladım. Değerli arkadaşlarım, yaklaşık yedi sekiz dakikadır size biyoloji dersine nasıl çalışması gerektiğinden bahsettim. Şimdi isterseniz buyurun. Sınava girecek arkadaşlarım için üç tane ipucunun yanında otuz günde biz nasıl on beş net yapacağız hocam? Artık mevzuya gel dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi isterseniz videonun ikinci kısmı olan otuz günde on beş neti nasıl yapabiliriz? Ondan bahsetmeye çalışalım. Değerli arkadaşlarım, videomuzun bu kısmında artık size sitemizde tanıtmak istiyorum. Derstayı nokta com var arkadaşlar. Google'a yazarak çok rahat bir şekilde bu siteye erişebilirsiniz. Ben bu sitenin biyoloji sayfasını yazıyorum ve burada arkadaşlar bazı notlarımız vardı. Dedim ya az önce işte on beş nasıl, nasıl yapacağız. Ben burada arkadaşlar kendi sayfama girerek size onu göstermek istiyorum ama ufacık bir yani site hakkında da bilgi vereyim. Burada arkadaşlar gerçekten tüm derslere ait bakın Türk Edebiyatı, matematik, işte fizik, kimya, biyoloji, e, tarih, e, inkılap tarihi bunun içinde arkadaşlar. Yine coğrafya ve din kültürüyle alakalı e, konu anlatımı, e, konu anlatım notları var burada. Hani bu site arkadaşlar gerçekten güzel bir site. E, tüm derslere ait konu anlatımları, işte yazılı sorular, çalışmalar vesaire vesaire var. Dediğim gibi bu sitenin arkadaşlarım biyoloji sayfasını ben yazıyorum. Şimdi bu sayfama girip size buradan arkadaşlar örnek göstermek istedim. Yani direkt bir çıktı alıp e, yapmak yerine buradan arkadaşlar göstermek istedim. Şimdi isterseniz gelin arkadaşlar asıl mevzuya girelim. T Y T biyoloji ve A Y T biyoloji soru dağılımları. Ben buraya sisteme ekledim arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Sayfayı direkt yazdırarak bunları görebilirsiniz siz. Şimdi gençler, dediğimiz gibi sınav artık e, az bir süre kaldı. Bu videoyu izlediğiniz tarihte bilmiyorum ne kadar kaldı ama biz bu e, videoyu çektiğimizde yaklaşık elli günlük bir süre var sınav için. Biz iddiamız ne? otuz günde en az on beş net yapma. Hadi hedefimiz on beş net ama hadi on iki nete de birkaç net aşağısına da arkadaşlar kabul edelim. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Bakın T Y T konuları çok belli. Canlıların ortak özellikleri, temel bileşenler, hücre ve organeller, madde geçişleri, sınıflandırma, hücre bölünmeleri, ekoloji, bitki, kalıtım. Arkadaşlar bak bakayım buraya. Bitki biyolojisinden geçen sene soru geldi mi? Gelmedi. Bu sene gelecek mi? Gelmeyecek. Niye? Arkadaşlar ikinci dönem biliyorsunuz ki bu dönem, bu yıl ikinci dönemden soru gelmeyecek. Bitki biyolojisinden soru gelmeyecek. Çalışma. Sakın öyle bir hata yapma, çalışma. Canlıların ortak özelliği gelebilir mi? Gelebilir arkadaşım ama yani çok nadir yıllarda gelmiş. Yani bir sene sormuş, iki sene sormamış, bir sene sormuş, iki sene sormamış. Ve bu geçen sene sorulduğu için bu yıl soru gelmesini ben beklemiyorum. Ortak özelliklere bakma. Ama Temel bileşenlerden bakın arkadaşlar. iki bin on birden beri her yıl soru gelmiş ki hatta iki bin on yedi iki bin on altıda üçer kez sormuşlar. Bir sınavda üç tane soru sormuşlar. Bu yılda arkadaşlar kesinlikle temel bileşen gelecek. Buraya artı bir yazalım. Temel bileşenler kısmına arkadaşlarım özellikle enzimler kısmına bakmanızı istiyorum. Yani buna yüklen. Peki hücre ve organelleri. Arkadaşlar normalde önemli bir konudur hücre ve organeller. İki senedir sorulmuyor ama ben bu sene kesinlikle organellerden soru bekliyorum. Arkadaşlar özellikle mitokondri ve kloroplastla çalışın. Mitokondri ve kloroplast hakkında bilgiler edinin. Madde geçişlerine arkadaşlar bakmayın, zor bir konudur. Kendinizi yormayın bu saatten sonra. Onun için madde geçişlerini geçiyoruz. Hani o difüzyon, aktif taşıma, hipotonik ortam, hipertonik ortam, onlara geçelim artık. Sınıflandırma arkadaşlarım her yıl banko bir sorusu var. Bu sınıflandırmaya bakacağız. Özellikle arkadaşlarım temel özelliklerine bakın. Bitkilerin genel özellikleri. Mantarların genel özellikleri. Bakın iki, geçen seneki soru mantarların genel özellikleriydi. Ondan önceki sene bitkilerin genel özellikleriydi. Yine hayvanların genel özellikleri var. Ya adam şunu sormuş. İşte bir kuşla bir memelinin farkını sormuş. Yani çok basit. Ve aşağıdakilerden hangisi bir memelidir diye soru sormuş. Direkt arkadaşlar e, basit basit sorular ki burayı da kaçırmayın. Özellikle arkadaşlarım hayvanlar alemindeki bazı canlıları bilmenizi istiyorum. Yani solucan omurgalı mı omurgasız mı? Penguen kuş mu memeli mi? İşte yunus balık mı memeli mi? Bunları arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Mutlaka mutlaka bu detaylara da ve ufacık bir kağıtla not alıp az önce söylemiş olduğum gibi e, ders çalıştığınız odanın bir yerine asın. Değerli arkadaşlarım her sene sorulan bir e, sorulan sorulardan bir tanesi de hücre bölünmesi olacak. Ki bu sene arkadaşlarım soruyu ben size söylüyorum. Sorumuz şudur. Mayoz bölünme özellikleri verilecek. Hangisi mayoz bölünmeye ait bir evre değildir diye sorup sana mitozun evresini soracak. Arkadaşlar bakın özellikle tekrar söylüyorum. Mayoz bölünmedeki genetik çeşitlilik olan crossing over olayı, tetrat ve sinapsis olayları, işte homolog kromozomların ayrılması, homolog kromozomların işte ekvator düzleme dizilmesi gibi teknik detaylar bizim için soru olarak karşımıza gelecek. Ve ekoloji arkadaşlar her sene sorulan soru genellikle arkadaşlar biyoloji e, sorularındaki en kolay soru bu olur. Ki bu ekoloji kısmını bazen arkadaşlar ne yapıyorlar? Grafik olarak da verebiliyorlar. Artı bir de buraya yazalım. Bakın beş tane ben size konu belirledim, bunu yazdım. Hocam kalıtım kaldı. Şunu söylüyorum. Eğer kalıtım hakkında bilgin varsa yapıştır. Ama yoksa bu saatten sonra soy ağaçlarını ezberleyeceğim. İşte X'e bağlı çekinik taşınıyor. İşte otozomal resesif taşınıyor. Bunları bilmiyorsan bu saatten sonra bakma. Boş ver. Ama yukarıda bahsettiğim beş tane yere bakmanı tavsiye ediyorum. Şimdi gelin bir de A Y T kısmına bakalım ki A Y T daha güzel olacak. Bakın beş neti buraya yazdık bir kere. Arkadaşlar beş neti buraya yazdık. Şurayı, şurayı sildim şimdi.
Gelelim A Y T kısmına. A Y T biyoloji konuları. Şimdi en güzel yer burası arkadaşlarım. Bakın bu sene bizim için ikinci dönemden soru yok. Bitki biyolojisi gitti. Fotosentezin bir kısmı var, bir kısmı yok dediler ama arkadaşlar ben artık Ö S Y M'nin öyle bir hata yapacağını zannetmiyorum. Çünkü biyoloji bütün bir ders. Ya bir kısmını sorup bir kısmını sor, e, sormama yapamaz. Oradan da soru gelmeyecek. Ve soruların çoğu değerli dostlarım nereden gelecek? Sistemlerden gelecek. Bakın sistemlerden artı yediyi buraya bir yazalım mı? Artı yedi soru gelecek. Hocam nasıl yapacağız ya bu yedi soruyu? Bakın söylüyorum sana. Not al. Sindirim sistemi birinci konu. Sindirim sistemindeki özellikle uç beynin görevlerini bilmek durumundasın. iki. Duyu organları. Özellikle arkadaşlarım bu sene gözden bir soru bekliyoruz. Özellikle ışığın kırılması, işte görme olayının sırası soru gelecek. üç. Destek ve hareket sisteminde kasların kasılması, kas kasılması sırasındaki enerji kaynakları, enerjinin kullanım sırası. Bunlardan soru bekliyoruz arkadaşlar. Veya kemiğin yapısı, işte kemikle kıkırdak farkları, bunlardan soru bekliyoruz. dört. Sindirim sistemi. Arkadaşlar özellikle sindirimin nerede başlayıp nerede bittiği, emilimi olayını, değil mi? İnce bağırsakta kan yoluyla hangisi emiliyor, lenf yoluyla hangisi emiliyor. Bakın bunlar detaylı. Bunlara bakmanızı istiyorum. Beşinci olarak dolaşım sistemi arkadaşlar. Kalbin yapısı, kalbin çalışması önemli yani bunlardan soru bekliyoruz. Belki bu sene arkadaşlar bağışıklık sisteminden şu virüs muhabbeti, koronavirüs muhabbeti nedeniyle bir bağışıklık sistemiyle alakalı interferon denen bir muhabbet vardı hatırlarsanız. Virüs bulaşmış hücrenin başka hücreye gönderdiği proteine veren isim interferon. Bir aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir bakın arkadaşlar bağışıklık kısmına da. Daha sonra arkadaşlarım solunum sisteminden soru bekliyoruz. Nefes alıp verme sırasındaki olaylar ve oksijen ve karbondioksit taşınma yolları. Bakın bir bakın bunlara da. Boşaltım sistemi, özellikle idrar oluşumu arkadaşlar, böbreğin yapısı. Bakmanıza yarar var. Yine bakın söylüyorum, üreme sistemi, özellikle arkadaşlar dişi üreme sistemindeki organların yapısı, işte yumurtalıklardan, işte yumurta kanalından, rahim iç duvarından bahsettik hep. Onlara bakmanızı tavsiye ediyorum. Bakın yedi tane soru sistemlerden kesinlikle gelecek arkadaşlar. Kaçışı yok. Başka ne gelecek? Arkadaşlarım iki tane de protein sentezi sorusu gelecek. Protein sentezi. Çok çok kolay olan bir konu. Yani M R N A'nın sentezi, M R N A'nın ribozoma gidip işte amino asitleri nasıl çağırdığını anlatılan bir konu, bunu biliyorsunuz. Eğer protein sentezi ile alakalı bir sorununuz varsa bakın yaklaşık beş dakikada ben bunun bir animasyonunu çektim. Lütfen sayfaya girip protein sentezinin animasyonunu da bir izleyin. Orada çok net bir şekilde anlattım. Arkadaşlar bakın şu iki konudan da dokuz tane soru gelecek.
İşte bu dokuz soru senin için A Y T biyolojide yapabileceğin konular arasında geliyor. Şimdi geldik. Bakın dokuz soru burada. Yaklaşık beş soru da oradan yaptık. on dört tane soru etti. Hocam bir tane kaldı gibi bir şey oldu sanki. Evet, bir tane kaldı. O soru da arkadaşlar bakın biyolojide her sene bir tane grafik sorusu gelir. Yani grafik konusunda bakın anlattım. E, kısa videolar serisinde anlattım grafik yorumlamayı. Bir oraya da bakın grafik nasıl yorumlanır? İşte yatay eksen, dikey eksendeki değişim nasıl gerçekleşir? Bunlardan bahsettim. Ve bunların da arkadaşlarım e, grafik yorumlamadan da bir soru geleceğini, toplam on beş tane soru olduğunu unutmayın. Şimdi geldik şu otuz gün muhabbetine. Bakın arkadaşım ne yapacağız sizle beraber. Sizle beraber yapacağız bunu. beş soru yukarıdan, dokuz soru aşağıdan oldu on dört. Bir tane grafik toplam arkadaşlar on beş tane soru dedik ya. Ve otuz günde biz bunu iddia ettik. Şimdi lütfen videonun bu kısmından artık e, daha önceki yer işaretlediğim yerlere bakın. Ve o yerlere arkadaşlarım her işaretli olan bölgeye bahsetmiş olduğum şekilde ve dersin başında anlatmış olduğum yöntemle işte not alarak ve ses kaydı yaparak günde otuz dakika çalış. Bakın iki günde bir konu çalışın. Hızlı gitmeyin. Hocam ya ben boşaltım sistemini bir on dakikada bitiririm. Boş ver. Hayır, öyle istemiyoruz. İki günde bir konu. Ve her günün sonunda, her iki günün sonunda bir önceki iki günlük seride yapmış olduğun konuyu da tekrar edeceksin. Bak bunu yap. Sınava giriyorsun. on beş tane yapıp çıkıyorsun biyolojiden. Hadi biz on beş iddia ettik ama on iki tanesini, yani iki üç eksi netinize kabul edebiliriz. Şimdi lütfen bu seriyi benimle beraber devam ettirin. Ve sizlerden umarım güzel yorumlar bekliyorum. Instagram hesabımızda veya buraya yorum kısmına atabilirsiniz yorumları. Hocam işte şöyle kadar net yaptık, şöyle verimli olduk e, gibisinden yorumlarınızı bekliyorum. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Biyoloji dersi nasıl çalışılır ve nasıl kısa zamanda e, yüksek net yapılır şeklinde bir video çekmeye çalıştım. Faydalı olduğunu umuyorum. Sorularınız varsa yorum kısmına veya Biyolojinin Özü Instagram hesabına D M yolla atabilirsiniz. Ben oradan size dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere.